Ben Peri ve çocuk jimnastiği yapacağız. Şimdi başlıyorum. İlk önce köprüde yürümeyle başlayalım. Sonra da her yerimize esnek olması için tabii ki de ne yapacağız? Böyle getirip böyle arasından geçirip böyle de yapabiliriz. En kolayı bu. Ben de o yüzden bunu yapacağım. Bak kafamdan boynumdan. Boyun koyması gerek çünkü. Sonra birazcık esneme için çanta da yapabilirim. Sonra yengeç yapalım. Şu. Tamam. Sonra ne yapacağım? İlk önce kelebeği alalım. Bak. Gördün mü? Sonra kapanalım. Ne kelebekteyim ve sizin kelebeğiniz hangi renk? Benim kelebeğim elmas. Sizinkiler mor, sarı, pembe mi? Yorumlarda beğendim, beğenmedim de bir de renkleri de lütfen söyleyin. Sonra ayakta bir şey yapacağız. Nefes al ve nefesini ver. Nefes al. Nefes ver.
Sonra yine nefes al. Sonra yine ver. Biliyor musun? Balede bunu yapıyorlar. Ama böyle bizimki. Aslında öyle kocaman yuvarlak değil. Böyle ağaç var. Böyle de var. Ve en küçüğü bu da var. Ama ben en zorunu yapsam daha iyi olur. Tamam mı? Şimdi şöyle yapayım dur. Bu da denge. Sayacağım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra kartallarken siz kartallarken böyle atmayı biliyor musunuz? Ben biliyorum. Şöyle kurmadan yapsam. Gördünüz mü kartallarken? Bazıları derken takla atıyor. Bu çok tehlikeli. Sakın izleyenler yapmasın. Aslında ben de yapmayacağım ama ve şöyle alalım. Böyle yaparken bir anda bırakalım. Bunu yap. Böyle düşebilir. Böyleyken hemen kalkalım ya da düşebiliriz. Bunu değdirmeden en iyisi. Gördünüz mü? Sonra buradaki gitmiştir. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.